Şimdi Türkiye Rusya'ya yönelik yaptırım kararlarına katılmadı. Batı dünyası olağanüstü yaptırım kararları alıyor. Türkiye bu kararlara katılmadı. Bu karar nasıl alındı? Yani ne dediniz de ya biz bu şeyin içine girmeyelim tavrını ortaya koymuş oldunuz? Ve bu tutumunuz neden mesela Batı İttifakı tarafından anlayışla karşılanıyor? Yani hiç böyle çok da bir şey duymadım ben, görmedim. Herkes çok anlayışlı. Ha tabii Türkiye böyle olmalı filan <clears throat> diyorlar. Bu nasıl yakalandı?
Bizim içerideki bazı siyasilerden farklı olarak.
Meral Akşener almışım not onda. Rusya'ya yaptırım uygulayalım diye bir iki çıkış yaptı ama o da baktı ki ya bu herhalde yanlış bir çıkış oluyor filan diye bir daha söylemekten de vazgeçti. Bir iki kere söyledi güçlü bir şekilde. Sonra baktı ki dünyada
Geç de olsa doğruyu görmek faydalıdır herkes için, hepimiz için.
da kimsenin söylemediğini görünce herhalde dedi ki ya bu çok yanlış bir şey oluyor filan herhalde dedi. Benim gözlemim esas hani Türkiye Rusya'ya yaptırım kararlarına <clears throat> katılmıyor. Batı İttifakı da bunu anlayışla karşılıyor. Bu nasıl oldu?
Şimdi bağlayıcı yaptırım nedir? Birleşmiş Milletler'in aldığı kararlarla uygulanan yaptırımdır, değil mi?
Evet.
Türkiye bunlara her zaman uymuştur. Sonuçta dürüst bir arabuluculuk yapıyorsunuz. Kolaylaştırıcı bir rol üstlenmişsiniz.
Bir rol oynuyorsunuz.
Bir tarafa yönelik yaptırım uyguladığınız zaman bu rolünüzü devam ettirebilir misiniz?
Ha, o zaman Türkiye'nin yapıcı rolünü sürdürmesi için bunu mesele etmiyorlar. Öyle mi?
Evet. Yani bize şunu söylüyorlar. Biz sizin yaptırımlara neden katılmadığınızı anlayabiliyoruz. Sizden ricamız sizin üzerinizden yaptırımları bypass etmesinler. Zaten bu konuda da biz dikkatliyiz. Ama yaptırımlara katılmıyoruz. Ayrıca yaptırımlar bizimle istişare edildi mi bugüne kadar?
Ha.
Yani ilkesel açısından baktığımız zaman
En başta söylediğiniz bence çok daha önemli. Yani uluslararası toplum, Birleşmiş Milletler oturdu, karar aldı da böyle bir yaptırım mı uygulanıyor? Hayır. Benimle istişare ettin mi? Hayır. Ben niye katılayım o zaman?
ben şimdi yaptırım uygulayan ülkeler de suçlamıyorum ama bu şartlarda bizim yaptırımlara katılmamızı beklemek doğru değil. Zaten bunu herkes anlayışla karşılıyor. Kim arada Türkiye'yi şikayet ediyor? Yunanistan, Rum kesimi, Avrupa Birliği toplantılarda. Onlar da diyor ki işte biz kapattık, Türkiye'ye turist gelebilir. O yüzden Türkiye'ye baskı yapın, Türkiye'de yaptırımlara girsin diyorlar. Batılılar da herkes de Türkiye'nin yaptırımlara neden katılmadığını anlıyor. Bu görevimizi de Oynadığımız rolü de takdirle karşılıyorlar. Bunun faydalı olduğunu da düşünüyorlar. Yani Rusya'ya karşı edindiğimiz tecrübenin kolay bir tecrübe olmadığının da farkındalar. Bundan faydalanmamız gerekiyor diyorlar. Çünkü kendilerinin böyle bir teması yok.
İhtiyaçları var o zaman. Ya ihtiyaç var o zaman.
Evet.
Yani Türkiye'ye ihtiyaç var.
İhtiyaç var. Yani Türkiye'den başka bu rolü oynayabilen bir ülke var mı şu anda?
Şu anda yok.
Yok.
İki tarafla da konuşabilen, iki tarafın da güvendiği
Sebebi de belli, konuştuk. Ayrıca hukuki yükümlülükler de var. Montreux'u uyguluyor muyuz? Uyguluyoruz.
uyguluyorsunuz.
Diğer taraftan yine Montreux'dan kaynaklanan hukuki yükümlülüğümüz de var. Nedir bu? Hava sahasını kapatamıyorsunuz.
Hiç teklif geldi mi Montreux'ün delinmesine yönelik? Yani size böyle bir teklifle karşılaştınız mı? Ya işte bizim iki gemi şuradan geçiversin ne olacak sanki, delin Montreux'u. Böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Böyle, doğrudan böyle bir talep gelmedi. Rusya'nın 4 tane gemisi vardı. Önceden bildirim de yapmışlardı. Boğazlardan geçecekti. Savaş başladıktan sonra, savaş olduğunu ilan ettikten sonra Ruslara da söyledik. Yani bu gemilerinizi getirmeyin Boğaz'a dedik. Onlar da bundan vazgeçtiler. İkincisi NATO'nun bazı ülkelerin bizim de katılacağımız önceden planlanmış bir tatbikatı vardı. Dolayısıyla bunun için İtalyan, İngiliz savaş gemilerinin de Boğaz'dan geçmesi gerekiyordu. Onlara da böyle bir tatbikatı şimdi yapmanın doğru olmayacağını, iptal etmemiz ya da çok ileri bir tarihe ertelememiz gerektiğini söyledik.
Savaş nedeniyle Montreux hukukunu uyguluyoruz demediniz mi hem Ruslara hem diye?
Söyledik.
Ha,
Bunu zaten açıkladık biz net bir şekilde. Ruslar yani savaş dediğimizden dolayı biraz alındılar ama onlar daha çok işte Nazi'den temizleme operasyonu vesaire, askeri harekat diyorlar ama sonuçta bir savaş olarak henüz daha NATO'da savaş demiyordu.
kendi terimleriyle <laughs> istiyor. Savaş tabii canım.
Yani değişik tabirler kullanılıyordu. Konuşurken söylüyorlardı ama metinlerde daha yoktu. Biz çıktık, bu bir savaştır, Montreux'u uyguluyoruz dedi.
Çünkü Montreux'ün uygulanması için savaş durumunun olması lazım.
Evet.
Adının savaş diye konması.
Yani sonuçta biz tedbir almıyor değiliz, alıyoruz. Örneğin hava sahası, sivil uçaklara hava sahasını Montreux'den dolayı da kapatamıyoruz. Bizim de işimize gelmez. Diğer taraftan Ruslara dedik ki askeri uçaklarınız bizim hava sahamızdan uçurmayın. Özellikle Suriye vesaire bu bölgeye uçurmayın dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız da Putin'den rica etti. Onlar da durdurdular.
Peki.
Yani bugüne kadar böyle bize Montreux'u delmek için bir girişimde olmadığı gibi tüm taraflar bizim bu tür ricalarımızı geri çevirmedi.
Yani siz Montreux bir hukuki metindir. O metne herkesin saygılı olmasını beklediniz. Beklentiniz de karşılandı. Onu anlıyorum yani. Evet. Peki İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener savaşın başlangıç sürecinde Rusya'ya yönelik yaptırımlara Türkiye'de katılmalıdır dedi. 2 hafta üst üste partisinin grup toplantısında altını çize çize, üstünü çize çize bunu söyledi. Sonra kesti. Siz o söylemleri duyduğunuzda ne hissettiniz? Yani ne düşündünüz?
Doğrusu şaşırdık, şaşırdık. Yani bir partinin genel başkanı Türkiye'nin yaptırımlara katılmasını isterken neyi planladı, neyi düşündü? Veya böyle bir durumun Türkiye'ye yönelik etkisini hesaplayamadı mı? Enerjimizin yüzde şu anda 44'ünü gazımızın yaklaşık daha önce 50'nin üstündeydi. Bu çeşitlendirmeden dolayı, yenilenebilir enerjiye yaptığımız yatırımlardan dolayı bağımlılık azalıyor.
İndi.
Daha da azalacak. Yani sadece Rusya değil, herhangi bir ülkeye tek başına bağımlılığımız bizim kendi gazımızla çıkacak bu güneş, rüzgar, hidro, bunlara yatırımlarımız da artarak devam ediyor sonuçta. Yani Türkiye'ye etkilerini hesaplamadı mı bir genel başkan? Tüm şöyle şaşırdık.
Hayır, ben daha çok şu devam.
Şaşırdık. Bu ülkeler herkes sizin neden katılmadığınızı anlayabiliyoruz derken Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanının üst üste neden yaptırımlara katılmıyoruz diye sorgulamasına da şaşırdım. Ayrıca
Esas ben de buna şaşırdım çünkü hani şöyle olur mesela, batılı müttefikleriniz, NATO bilmem birliği hepsi harekete geçer. Türkiye sen niye katılmıyorsun bu yaptırımlara diye bas bas bağırırlar da hani bir muhalefet lideri de ya bu bak filan diyebilir. Esas şaşırtıcı olan orası belki de, evet.
evet, ama bir siyasi partinin lideri ya da siyasiler bizler ülkeyi yöneten ya da yönetmeye talip olan, yani halk seçer seçmez ayrı bir şey. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk milletine olası etkilerini de hesaplaması gerekiyor. Böyle bir sorumluluğumuz da var. Sadece iktidarın değil, muhalefetin de var.
Doğru tabii.
Ama geç de olsa bunu anlamış olmaları da güzel. Şimdi evet, yani bence anlamış olmaları da iyi bir şey.
Sonra artık tekrarlamadı, evet yani ben bunun yanlış olduğunu anladım demedi ama tekrarlamayarak lisanı münasiple söylemiş oldu herhalde, evet.
Yani biz siyasetçiler kolay kolay ben burada yanlış yaptım, yapmışım demeyiz.
Demezsiniz, evet, doğru biliyorum maalesef.
Maalesef demeyiz.